Çok güzel sesi var. Tın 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 diye çalışıyor. Vespa geçmişten bugüne aslında bu...
İşte bugün biraz böyle silince aşkım tekrardan depreşti. Her şeyi unuttum, kusura bakmayın. Herkese buradan merhaba. Hanımları falan, lastikleri, jantları tabii ki ona göreydi.
Yani, aynen.
Dakar Rally'sine göreydi ama motor bu motordu.
Evet. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de PX 200'ü çekeceğiz. Size güzel bir inceleme sunacağız inşallah. Geçen videoda söylemiştim zaten size. Teyzemde de Vespa var diye. İkisi de karı koca olarak Vespa'ya biniyorlar. Gelin şimdi size onu göstereyim. Ben çok seviyorum. Çok orijinal bir motor. PX'ler çok değişik bir motor. Yani Vespa olarak değişik motor. Kendisi motorun yanında şu anda. Motoru temizliyor. Size hatta ilk marşını da gösterelim motorun. Çok güzel sesi var. Tın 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 diye çalışıyor. Gel gidelim de şu güzelliği bir çekelim. Kral!
Oho!
Kral ne yapıyorsun ya?
İyi, sağ ol, sizden ne haber?
Kral, kendisi kraldır. Dediğim gibi arkadaşlar PX'i çekeceğiz bugün. Yanında da teyzenin motoru var, o da LX. Şimdi kendisi çocuk bakıyor aslında. Yeni doğum yaptı. Allah bağışlasın. Çocukları oldu.
Eyvallah, teşekkür.
Dediğim gibi onu da çekeceğiz yakında size. Malum bu ülkenin durumundan dolayı çekemiyoruz. Evden dolayı dışarı çıkamıyor yeni çocuğu, bebeği olduğu için. Sosyal mesafeyi koruyacağız bu arada Korkut Bey.
Tabii ki.
Bilginiz olsun. Evet. Korkut Bey'in yanındayız. Şimdi birazdan PX'in ilk marşını size dinleteceğiz. İstersen bir çalıştır. Buradan biz sadece en ilk marşını duyalım. Sonra bir yere gidelim seninle birlikte.
Tamam.
Güzelce motoru anlatalım.
Şimdi ya olmaz, silmeden olmuyor.
Silmeden yapamaz. Şu ortaya bir alalım abi.
Aynen, biraz ortaya alalım.
Bir de bu arada yani bu PX'lerin çoğu ayak marşıyla çalışır. Ama bu motorun aküsüyle çalışıyor yani. Çok garip bir şekilde marşı çalışıyor yani. Normal el marşı çalışıyor. Ayak marşı değil. Bir çalıştır da abi dinleyelim şunu.
Evet, hadi bakalım.
Tın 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 tın.
Vitesimiz boşta.
Gel.
1, 2, 3.
Tedavi mi abi? <laughs>
Aynen tedavi.
Çok güzel ya. Ya inanılmaz yani. Bu tam bir Vespa yani. O ne abi oradaki?
Jiklesini çektim biraz.
Ha, Ciklili değil mi bu?
Tabii tabii jikle var. Karbüratörlü olduğu için.
Orijinal aynası bile duruyor motorun yani.
Evet.
Kaç modeldi abi?
93 model.
93 model.
93 model. Yani şu anda 27 yaşında.
Videonun geri kalanında size motoru inceleyeceğiz. Videonun geri kalanında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar merhaba. Demin de gösterdiğim gibi size bu şaheseri çekeceğiz birazdan. Size bunu tanıtacağız.
Tabii.
Vespa geçmişten bugüne aslında bu motorlar sayesinde ünlenmiş bir markadır. Bu gördüğünüz olan Vespa da bu Vespa'nın ikonik modeli px 200. Bugün de Korkut Bey'in motorunu tanıtacağız. Aslında ben sana kral demek istiyorum da.
Nasıl istersen.
Sen kralsın çünkü.
Nasıl istersen.
Yani böyle bir motora biniyorsun. Kralsın sen.
Zamanına göre gerçekten çok güzel donanımlarına sahip bir motosiklet. Ben size nasıl bu motosiklete sahip olduğumu bir baştan anlatayım.
Evet, senin hanımda da var Vespa.
Ben tabii hanım da kullanıyor.
<laughs>
Ben 8 sene önce ilk tanıştığımızda onu Vespa'sıyla tanıdım.
Evet, doğru.
O zaman ben scooter olayını biraz abartmış.
Sen de sen
600 cc'lik bir scooter en son biniyordum. Çünkü ben de 125 cc bir scooter'la başladım. İlk motosiklete zaten böyle başlanır diye düşünüyorum.
evet. Evet.
125, 250 derken işte 6 aylık zamanlar arasında artık tatmin etmemeye başladı motosiklet. En son 600 cc bir CVT 600'le devam etmeye başladım.
Yani sonra niye bu motor mesela?
Sonra niye bu motor? Scooter'ı ben tamamen hayatımdan çıkarmaya karar verdim. Çünkü bir yere kadar, belli bir cc'ye sahip olduğu için bir yere kadar bu scooter'lar sana ihtiyaçlarına karşılık verebiliyor.
Tatmin ediyor.
Çünkü biz
Yani ne amaçla kullandığına bağlı bir daha abi şimdi.
tabii ki ne amaçla kullandığına bağlı. Biz uzun zaman mesela scooter'larla, hatta Scooter üyeliğimiz de var. İstanbul yakınındaki bütün illere turlarımız oluyordu. Düzenliyorduk, sürekli gidiyorduk falan filan.
Sen aynen turlara da katılıyordun.
Tabii turlara da katılıyorduk. Ama daha sonradan işte turdaki bazı arkadaşlar vitesli motosikletlere falan geçince grup ufaktan bir dağılmaya başladı.
Tabii. Ya sonu yok motorda abi.
Sonu yok, motorda sonu yok. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Ya millet bir vitesli motosiklete merak ediyorsa, bir geçiş sağlıyorsa bu vitesli motosikleti ben de merak ettim artık yani açıkçası.
O tarafa göre.
Bir 125 cc KTM Duke'le başladım vitesli motosiklete.
Evet.
Daha sonra devamında daha büyük cc motosikletlerle tamamen vitesli motosiklete geçtim. Şöyle söyleyeyim size. Motosiklet tabii ki bu da bir yaşam tarzıdır. Bunu kesinlikle yargıladığımdan değil, ben kendi görüşlerimi söylüyorum. Motosikleti bir defa seleyi bacaklarının arasında hissedeceksin. Yani motosiklette bir bütün olacaksın kullanırken.
Ya motoru yani. Motoru senin.
Tabii ki, tabii ki. O aşağıda onun o sıcaklığını, hararetini, çalışma.
Ama Vespa'da hiç yok abi o.
Yani Vespa'da kesinlikle öyle bir şey yok. Neden diyeceksiniz? Ya bu motosikletin vitesi var ya.
Yani evet, baktığın zaman normal bizim, hani ben şimdi GTS falan biniyorum abi.
Evet.
Yani onlarda vites yok. Aslında PX'ten sonra vitesli motor çıkarmadı diye biliyorum ben.
Tabii ki.
Hani bununla ilgili farklı bir bilgisi olan varsa arkadaşlar yoruma yazabilirler. Aslında bir scooter'da kullanmak bunu zor bence. Yani çünkü yekpare bir şaseye sahip Vespa.
Tabii ki. Evet.
Yani tek bir parçaya ait.
Evet.
Yani üzerine çok bir granajı olmayan bir motor. Motorda da hatta ayak freni var yani.
Motosikletlerden alışılagelmiş şekilde Debriyaj, fren, ön fren falan o şekilde konumlandığı için ben bu motora aşık oldum.
Tasarlanmış.
Yani onun için motosikleti kullanmak istedim ve
Şimdi biz Vespa, yani lafını böldüm abi. Şimdi biz Vespa'ya biniyoruz ya.
estağfurullah.
Aslında bence Vespa bu zaten.
Tabii ki ben de öyle düşünüyorum.
Kesinlikle PX Vespa yani. Çünkü çalışması baktığın zaman Vespa'nın Vespa açılımı eşek arısı. Yani bu da çalışırken tın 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 tın, demin dinlettik zaten arkadaşlara.
Aynen öyle.
Çalışırken tın tın yapıyor ya. Yani böyle hani arı geçiyormuş gibi ya.
Arı vızıldaması.
Arı vızıldaması.
Arı vızıldaması.
Bir de PX'lerde hani baktığın zaman yağla benzini karıştırıyorsun.
Benzini karıştırıyor. Evet.
Kendin aslında yağ ayrı bir yerde.
Bunun
Birazdan gösteririz zaten. Hani yağ ayrı bir yerde ve benzin bir ayrı yerde. Hani bunu karıştırıyorsun ve kendi karışımını sağlıyor. Hani giderken de duman bırakıyor yani.
tabii tabii.
Aslında o çok güzel duruyor. Hani nostalji, evet nostalji.
Aynen. Bir kere.
Yani baktığın zaman da yani şimdi etrafa bakıyorum, sahibi.com o bu şu, yani bunları alabileceğimiz yerler oralar. Yani aslında PX'ler çok kalmadı. Yani sen araştırıyor mu bilmiyorum ama hani bakıyorsundur tabii, senin PX'in olduğu için parça bakıyorsundur, onu bakıyorsun, bunu bakıyorsundur.
Her gün bakıyorum. Her gün bakıyorum. <laughs> Tabii tabii. Tabii.
Aslında çok kalmadı yani bunlar. Yani son yani 15-20 motor falan filan kalmıştır.
Arkadaşlar çok az kaldı. Gerçekten bunların kıymetini bilelim.
Bence de, bence de.
<laughs>
Bu arada teyzemle tanışmanı anlatıyordun.
Ha evet. <laughs> İşte tanıştık.
<laughs> Orada, bir de şöyle bir şey diyeceğim abi sana.
<laughs>
Arkadaşlara merhaba bile demedin. Kim olduğunu söylemedin. Niye böyle direkt konuya girdin?
Ya
Yani Vespa aşkı bu kadar mı yani?
kusura bakmayın arkadaşlar. Evet aynen gözümün önünde böyle hani uzun zamandır da çok ilgilenemiyorum. Otoparkta duruyor. İşte bugün biraz böyle silince aşkım tekrardan depreşti. Her şeyi unuttum, kusura bakmayın. Herkese buradan merhaba. Evet, teyzemle tanışmamız böyle motosiklet muhabbeti üzerine oldu.
Evet.
Teyzenin haberi yok tabii. Bir arkadaşına Vespa alması.
Onun Vespa'sı vardı. Mavi. Mavi Vespa'sı vardı.
Tabii tabii mavi Vespa'sı vardı.
LX miydi abi o?
LX'ti. LX 150 idi. O da karbüratörlüydü.
Ama şey eski tip LX'ti.
Tabii eski tip ayak marşlı olanlardandı.
Şimdiki kullandığı LX'ten değil. O 3 valfli çünkü.
Tabii. Tabii şimdiki 3 valfli olan elektronik ateşlemeli. Alması için arkadaşını görevlendirmişti bu konuyla alakalı. O da benim iş yerinden çok samimi bir arkadaşım.
Evet.
Hatta bana dedi ki ya işte bunun Vespa yazıları falan dedi, işte yazıları falan dedi sökülmüş dedi. Buna dedi bir yazı uydurabilir miyiz dedi. Dedim ki motosikleti sen dedim akşama kadar bana bırak dedim, ben yazılarını falan hallederim. Seviyorum motosikletle uğraşmayı. Yani işi gücü bıraktım.
Evet.
Hani sahibinin bir bayan olması falan filan değil. Kader kısmet işte.
<laughs>
Teyzemden önce ben bindim motosikletine, öyle söyleyeyim yani.
Evet. Şimdi teyzemi falan bir kenara bırakalım bence abi.
Evet, onu bir kenara bırakalım.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Yani eşim Vespa kullanıyor diye söylemiyorum. Ben genelde hani eşler eşlerinden hep çekinirler. İşte ya motosiklet, işte evlendik, motosiklet hayatımız bitti falan filan diye.
Evet.
Çok şükür ona buradan da teşekkür ediyorum. Ben hayatımda öyle bir şey yaşamadım yani. Öyle bir basamağı biz çoktan atlamış olduk.
Seviyor Vespa'yı.
Seviyor Vespa'yı. Hatta bekar olduğumuz zamanlarda, işte beraber gezdiğimiz zamanlarda yol yapasım var, çıkıp biraz gazlayalım dediğini falan <laughs> biliyorum. Yani <laughs> Böyle olunca çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Evet evet. Değişik yani. Normal. Evet evet evet.
<laughs> Ve birlikte gittik, birlikte baktık motosiklete. Valla ilk gördüğümde tabii ki böyle değil. Ben her zaman elimden geldiği kadar kişiselleştirmeyi seviyorum. Yani bana ait olduğu bir yerlerinden belli olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu eğer paylaşırsam bilmiyorum, birkaç tane fotoğraf paylaşayım seni. Ben hep aldığım motosikletleri kendime özel olarak, hani şöyle bir şeyim var benim, huyum var öyle söyleyeyim. Bir motosiklet satın alındıktan sonra standart bu motosikletin üzerine en güzel görünecek şekilde neler yapılmıştır diye bir fotoğraflarını karşıma alıyorum.
Olur olur, paylaşırız abi arkadaşlarla.
Tabii ki karşıma alıyorum. Hangisini beğenirsem onu o şekilde ince ince yapmaya, uyarlamaya çalışıyorum.
Uyarlamaya çalışıyorsun. Yani şimdi PX'in sahibi olmak biraz bence zor.
Şu an için evet.
Yani şu an için zor. Neden zor? Parçasından bulursun ama hani mesela bir GTS'in veya da hani başka bir yeni model bir Vespa'nın aynası 100 TL ise bunun 300-400 TL. Yani ben hani biraz klasikleşti artık bu motor.
Ya tabii klasik olduğu için öyle. Evet, evet.
Yani bunu da korumanı isterim aslında yani. Hani aslında bunu restore de yapmak istiyordun diye biliyorum ben ama.
Evet, evet. Restoreden ziyade daha böyle sportif görünümlü hale getirmek istedim.
Evet.
Alırken de o niyetle aldım. Zaten hiç ansızın düşünmediğim bir anda hayatıma girdi Vespa, öyle söyleyeyim.
Evet abi.
Çünkü ben kesinlikle, Vespacılar buradan belki kızacak ama ben de Vespacıyım, kusura bakmayın. Bir Vespa'ya para vermem diye cümlelerim vardı yani.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Hep Vespacılar zaten böyle başlıyor.
Aynen öyle.
Çünkü yani bu motora işte tek maşadır, odur, budur, şudur.
Ama öyle değilmiş.
Herkes bu motora bu para verilir mi? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Yani baktığın zaman hep böyle başlıyor ama işte sen tam dibinden başladın aslında Vespa olarak. Hani daha önce bindin.
Ve burada da kalmayı tercih ettim yani.
Yani bence de kal abi.
Burada da kalmayı düşünüyorum.
Çünkü bunu bir daha satsan bulamazsın aynısına.
Aynen. Yok, kesinlikle, kesinlikle.
Bu temizlikte bu şeyde bulamazsın. Motor 24 binde değil mi abi?
Aynen öyle. Motor 24.000'de 1993 model.
93 model 24 binde.
Bunu ben restore etmeyi şu yüzden istemiyorum.
Bu
Aslında restorasyon şöyle birkaç aşamalı olur. Hani çok böyle bir tek bir paslı motor alırsın, tekrardan boyasını kazırsın, yaparsın falan filan ama bu motosikletin şu gördüğümüz monokok şasisi komplesi, tabi buralar zamanla hani garaj kapısı girişinde derler.
evet.
Garaj kapısı girişinde falan çizilmelerden <laughs> dolayı diye söylerler.
Evet.
Bunlar boyanmış fakat bu kendi orijinal boyası olduğu için birkaç arkadaşımın da tavsiyesi, ne olursun dediler. Hani bu motosiklete öyle bir şey yapma. Eğer istiyorsan bir tık bir başka bir motor al, onu yap diye söylediler.
Sen de o yüzden
Ben de o yüzden böyle durdum ama durdum ama dayanamadım.
yine bir şeyler yaptın.
Yine bir şeyler <laughs> yapmak istedim. Buna rally zamanında, evet, Rally Edition rally çizgileri var buna, yarış çizgileri.
Rally Edition. Evet.
O yarış çizgilerini ekledim.
Evet.
İlk aldığımda bunların spor kısa aynaları vardı.
Evet.
Sağ olsun aldığım kişi bana bu orijinal aynasını da hediye etti.
Çok önemli bir şey biliyorsun değil mi?
Tabii ki ben hani farkında olmadan Orijinaline falan çeviriyorum falan ama yakınımda da bir baktım etrafımda bir sürü böyle klasik Vespacılar falan çoğalmaya başladı.
Evet.
Arkadaş çevresinden falan.
Evet.
Herkesin içerisinde böyle bir tutku varmış ama işte görünce deşiliyor işte, insanlar ortaya çıkarıyor.
Evet abi öyle. Öyle oluyor.
Dedi ki abi ne olursa olsun dedi, şu ayna dedi çok kıymetli. Bu aynayı dedi sakla dedi. Onu dedikten sonra ben bu aynayı çıkarmam zaten.
Değerini anladın ha?
Aynanın değerini aynen öyle fularladım çünkü o çok önemli.
Hatta üzerine de bir filarlamışsın abi. <laughs>
<laughs> Ondan sonra
Sen sonra bir jantlarına bir şey yaptın galiba.
evet, ufak tefek jantlarında jant kapağı taktım.
Jant kapağı taktın.
Krom jant kapakları taktım.
Evet.
Açıkçası şu görünümüyle alakalı çok da fazla bir şey eklemek istemiyorum.
Sen sadece sticker falan yapmışsın yani.
Tabii böyle retro durması çok hoşuma gidiyor.
Yaklaş abi, uzağa gitme ya.
Yok, ben motosiklete bakıyorum. <laughs> Ben şimdi motosiklete baktığım sıra heyecanlanıyorum, dayanamıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Heyecanlanıyorsun abi.
Sağ olsun buradan Zafer abimize de selam gönderiyorum. Benim tasarladığım böyle bir sele vardı. Bunu tabii ki ben şimdi tabii satılıyormuş, yurt dışında satılıyormuş ama ben böyle biraz şeyim, anlatayım size.
Seleyi sen kendin yaptın, custom. Böyle satılıyormuş ama galiba. Her şeyi kendim yapayım derdindesin.
Hem onun derdindeyim hem de şunu kafaya taktıysam bu bugün olacak.
İşinden dolayı
Yani beklemek falan işte yok, kargo geldi bilmem ne oldu falan filan.
yani onu beklemiyorsun.
Ve ben bir sabah geldim iş yerinde direkt motosikletin selesini söktüm falan filan. Başladım üzerine işte sünger yapıştırmaya, süngerini tıraşladım falan işte motorun üzerine koydum, bu ölçülerine getirdim falan. Sonra sağ olsun Zafer abime de götürdüm. Dedim ben böyle bir şey istiyorum, işte böyle bir İtalyan detayı istiyorum.
Evet.
Yaptı, o da eline sağlık, çok güzel oldu.
Bu aslında şey oldu, tek kişilik monosele oldu.
Tabii monoseli oldu. Yani bu motosiklet zaten 10 beygirlik karbüratörlü bir motosiklet.
Evet. Ha, bu arada ona gelelim aslında yani izleyenler belki onu da düşünüyordur.
Tabii aynen. İki kişi binmeyi ben motosiklete sevmiyorum.
Yani scooter'a bence
Aynen öyle. Yani scooter olsun ne olursa olsun ben motosiklete iki kişi binmeyi sevmiyorum.
ha, sen artçıyla sevmiyorsun.
Aynen, artçılı sevmiyorum yani.
Normal genel yani farklı bir motor olsa da mı?
Yok, kesinlikle. Kesinlikle.
Rahat mı edemiyorsun?
Ya eşim de olsa bilmiyorum çünkü <laughs> ya arkamda biri olduğu zaman ben gerçekten istediğim gibi kullanamadığımı düşünüyorum motosikleti.
Zaten eşinde var abi. <laughs> Ha, belki de rahatsız oluyorsundur.
Evet, rahatsız oluyorum.
Herkesin tercihi farklı yani.
Çünkü ben motosikletçi arkadaşlara da söylüyorum. Hiçbir zaman unutmayın, arkanızı aldığınız eşiniz, arkadaşınız falan da olsa bu çok büyük bir can sorumluluğudur. Bu sebeple yani Allah korusun tabii ki kimse istemez. Hepimizin tekeri yere düz bassın, tekerimize taş değmesin ama istemeyiz bir şey olmasını.
Evet.
O sebepten buradan arkadaşlar rica ediyorum. Arkanızı, artçınız varken gerçekten agresif hareketlere hiç girmenize hiç gerek yok. Hiç ama hiç gerek yok. O da bir can.
Kamu spotu galiba abi.
Aynen öyle.
Kamu spotu.
Kamu spotu diyelim.
<laughs>
Gerçekten buna çok dikkat etmelerini buradan istiyorum.
İstersen motosikletin teknik özelliklerinden başlayalım.
Devam edelim bence de abi.
Aynen öyle.
Kaç beygirdi abi bu?
Bu motosiklet 10 beygir.
10 beygir.
10 beygir civarında.
Demin zaten söyledik. Hani bunu ben ilk aldığımda sana söylemiştim. Sen de hani demiştin ki öyle bir şey yok falan filan. Hani bu motorlarda yağ değişimi yok diye biliyorum.
<laughs>
Değil mi? Öyle söylesek daha iyi olur.
Evet. Ben de araştırdım, öğrendim. Çift zamanlı bir motosiklet ilk defa kullanıyorum.
Evet.
Çift zamanlının ne kadar kuvvetli olduğunu da kullandıkça anladım.
Kullandıkça anladım.
Çünkü şöyle bir şey, çift zamanlı da gerçekten 4 zamanlıya göre çok daha fazla agresif. Yani şu motosiklet 10 beygir ama elinizi debriyajdan kaçırdığınız zaman teker yapabiliyor.
Evet. Evet evet.
<laughs> Bir kere farkında olmadan yaşadım bunu da.
Çok değişik bir motor.
<laughs> Bunu da oradan anlatayım. Şimdi motosikletimizin şu şekilde ben anlatayım. Burada yağ ve benzin depoları mevcut. Bunun daha eski modellerinde tam olarak yılını bilmiyorum. Buradan da şaşırtmayayım.
Ya bilenler yazsın ya.
Arkadaşlar, bilenler yoruma ekleyebilirler. Tam bir bilgi sahibi olmadığı için iddia etmek istemiyorum. Benzin ve yağını burada biz koyuyoruz ayrıyeten. Motosiklet bunu kullanırken kendisi ayarlı bir şekilde, evet ayarlı bir şekilde karıştırıp kullanıyor.
Ayarlıyor otomatikman. Sen şey de demek istiyorsun herhalde. Bu hani benzin koyduğun yere belli bir oranda da yağ konulan modelim var bunun.
Tabii ki, tabii ki tek depo olup işte atıyorum bir kapak mı, onun bir ölçüsü var.
Evet.
Kullanmadığım için bilmiyorum. Yağ da benzin içerisine karışıkları var.
Ya bu daha kolay aslında.
Tabii bu daha basit, daha kullanışlı bir şeydi.
Ama yağ yanında gezdiriyorsun değil mi?
Ya tabii ki de, torpidom sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Torpidomda her şeyim var. Şimdi yani motosikleti ilk aldım, çözmeye çalışıyorum işte. Burası nedir, burası nedir falan filan diye. Çok komiğime gitti. Ya abi şuradaki mandalı çevirdiğiniz zaman, şu kapağı alıyorsunuz ve burada bir stepneniz var.
Abi stepne çok komik zaten ya.
Ya stepne ya, motosiklette stepne.
Stepne nedir abi ya?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Hani sen daha iyi bilirsin tabii de. Hani Vespa'dan mı sadece stepneli model var? Yani scooter olarak aslında. Ben başka bir motorda görmedim.
Şöyle bir şey, çok çok öncelerde yaklaşık yine bununla yaşıt zamanlarında Honda'nın Activa modelleri var.
Ya yeni modellerinde zaten yok.
Onların da arkalarına, evet, çok eskiden kurye motorlarıydı, bu restoran motorlarıydı.
Ha onlarda da var. Evet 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 evet.
O da gerçekten metal gövdeli, o da sağlam bir motor.
Evet.
Yani bunu rakip olabilecek bir motor. Japon sonuçta, o da kaliteli bir motor.
Evet abi.
Onda bir stepne var ama onda görünür de. Bunda şimdi böyle bir çamurlukları olduğu için gizleyebilmesi daha çok iyi.
Bunun zaten değişik eski modellerinde ortada oluyor. Böyle Düz oluyor, dikey oluyor. Hani farklı farklı hani modeline göre değişiyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Zaten motorun çok eski 1943'e dayanıyor.
Aynen öyle.
46'da seri üretime geçiyor diye biliyorum. Yanlış biliyorsam daha doğrusu yoruma yazsınlar. Bu arada kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, beğenmiyorsan beğenmemeyi, yorum yapmayı <laughs> unutmazsan sevinirim.
Aynen arkadaşlar. Çok güzel motorlar geliyor.
Bizi çok mutlu edersiniz. Bu arada hani güzel arkadaşlara PX sunalım dedim. Dediğim gibi hani bizi
Ve bu PX ile alakalı sözünü kesiyorum. Burada PX ile alakalı çok aydınlatıcı ve Türk videoları yoktur. Yani biz buradan da video olarak YouTube'a da katkımız olsun diye de böyle bir video çekiyoruz.
evet aydınlatabiliyorsak insanları ne mutlu bize aynen.
Evet. Ne mutlu bize. Aynen. Ne mutlu.
Hani dediğim gibi bizi yorumlar yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Çünkü hani güzel yorumlar alıyorum. Bir önceki videomda çok güzel yorumlar aldım. Bu beni mutlu etti. Hani Vespa ile ilgili soru soranlar oldu. Onları cevapladık. İstepnenin yanında aküsü var zaten.
Stepne burada. Aküsü içerisinde.
Aslında bu aküyü söktüğün zaman hani motor ayak marşıyla çalışıyor değil mi?
Tabii ki ayak marşı var. Yine tabii ki ayak marşıyla da tekrardan çalışabiliyor.
Hani bunun aküyle pek çok bir işi yok aslında.
Hiçbir işi yok aslında. Motosiklet tamamen çok düz mantıkla yapılmış bir motosiklet. Yani çok düz mantıkla diyoruz ama gerçekten şöyle de bir şey var.
Abi düz mantıkta diyorsun ama mesela buraya bağladığın zaman orada bir sinyal var.
Evet şu <laughs>
Sinyalin garip bir şekilde oradan elektrik alıyor.
burada böyle bir teknoloji var. Ben ilk çıkardığımda dedim ki yani almadan düşünüyorum şimdi kafamda hep yorumlar var. Acaba diyorum yani çamurluğu çıkarınca bunun bir kablosunun bir soketi falan da var mı falan diye düşünüyorum. Çıkardım, dikkat etmedim. Daha sonradan taktıktan sonra sinyalleriyle alakalı bir işim vardı. Onu çalıştırdım. Baktım sinyal yanıyor. Aa dedim falan. Bir daha söktüm, bir daha baktım. Yani burada bir iletken kullanmışlar. Bu bir teknoloji yani.
Evet, değişik bir şekilde. Evet, değişik bir şekilde iletken var.
<laughs>
İletkenle sinyali çalıştırıyor. Yani çok garip bir şekilde.
Evet. <laughs>
Yani baktığın zaman komik geliyor bazı şeyleri motorun.
Aynen öyle. Yani motosiklet gerçekten hafife alınacak bir teknolojisi yoktur ama tabii aslında bir de şöyle bir şey var Atahan, sana söyleyeyim.
Teknolojisi yok. Yani o yaşına göre bence güzel.
Ne kadar teknolojiden uzak kalırsan o kadar sağlam oluyor.
Ya bence de abi yani bu kadar
Vespa bunu kanıtlamış. 1980'de Dakar Rally'sini tamamlayabilmiş bir scooter'dan bahsediyoruz. Hanımları falan, lastikleri, jantları tabii ki ona göreydi.
yani aynen.
Dakar Rally'sine göreydi ama motor bu motordu.
Evet, baktığın zaman öyle abi.
<laughs>
Yani çok özgeçmişi çok yüksek bir motor. Zaten hani sevmeyen yok aslında bu motoru. Dediğim gibi bayanından, işte küçüğünden, işte büyüğünden herkes biliyor Vespa'yı abi.
Kesinlikle. Hani dönüp baktırıyor, öyle söyleyeyim.
Bence de evet abi.
<laughs>
Dediğini söylemen gereken çok şey var mı? Nedir, ne değildir? Hani
Valla arkadaşlar, eğer kafanıza takılan motosikletle alakalı sorular olursa videonun altına yorumlara da bırakabilirsiniz. Oradan biz yine, ben şahsım da videonun <laughs> altına size bir şekilde cevaplandırmaya çalışacağım bilgim kadarıyla.
bu
Benim anlatacaklarım bu kadar. Memnunum. İyi ki bir Vespa sahibiyim.
bence iyi ki bir Vespa değil de PX sahibisin abi.
Aynen öyle.
<laughs> Çünkü PX ya harbi de hep söylüyorum, bu videoda çok söyledim zaten.
Olayı özetledim.
Hani PX farklı abi yani. Bu çalışması işte bir skuterın vitesli oluşu, işte bazen vitese geçme işi falan, hani bir yere giderken seninle hep görüyorum mesela vitese geçmiyor falan filan, böyle garip oluyor, bir şeyler oluyor ama hep bir serüvendesin yani motorla giderken.
Ya tabii ki. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var. Onu da buradan kısaca anlatayım. Her zaman mesela adrenalin yaşamak, hani hep böyle son süratler falan filan. Abi düşük CC'de son süratte gitmek her zaman çok daha fazla bir adrenalin.
Evet.
Yani bunu burada kilometre saatinde görüyoruz. Yani 120 kilometre hız yapabiliyor.
Evet.
Hani 120 ile bununla gitmek anlatabilir şekilde bir adrenalin yani çok değişik bir şey.
Hissiyat değil.
Ya güvensizliğiniz, ben 110 falan bastım.
Kaç bastın abi?
Yani kesinlikle yok.
Güven var mı?
<laughs> Ha?
<laughs> Niye basıyorsun abi o zaman?
Ya evet, buradan aslında yanlış bir davranışta bulunduk ama adrenalin işte dediğim gibi biraz da motoru tanımak amaç.
<laughs> Aynen.
Bu ayak freniyle alakalı arkada kampana kullanıyor. Bu ayak freni ve ön freni, tabii önde kampanı.
Önde de kampına.
Arkayla önü kombine bir şekilde sıktığın zaman gerçekten durdurabiliyorsunuz. Yani durmuyor diye bir şey yok. Frenleri gerçekten iyi bence. Şunu bir kapatayım.
Sen onu bir kapat abi.
Böyle bir tarafı açık durmasını çok sevmiyorum. <laughs>
Demin anlattın zaten. Son hızı ben hani 110 gördüm dedin ama bence bu motorla 110 yapman senin için tehlikeli abi.
Tabii ki yapmayın arkadaşlar. Gerçekten bu motosikletle 50-60 kilometre hızlarda tadını çıkararak ne kadar yavaş sürersen o kadar uzun sürersin mantığıyla <laughs> öyle kullanın.
Ya bu motor, aynen bu motor bence o abi yani.
Gerçekten çok keyifli. O bile size keyif verecek. Şimdi vites değiştirmesi, viteslerin geçişi falan bilmiyorum. Belki bu motor bana öyle denk geldi ama genel olarak da öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok iyi.
Evet.
Yani vites atmak ya.
Ama biraz zorlanıyorsun atarken. Yani alışılmışın dışında yani.
Tabii ki çünkü alışılmış bir ayak vitesi gibi değil.
Dışında evet.
Eldeki tuttuğunuz LG'yi hareket ettirerek şey yapıyor. Tabii bu dönüşlerde falan biraz sürüşünüzü etkiliyor ama kullandıktan sonra alışıyorsunuz.
Biraz işte performansı sana göre iyi mi mesela?
Performansı şöyle bir şey. Bana göre iyi.
Çok teşekkür ederiz bize motoru getirdiğin için.
Böyle birikmişliğim vardı anlattığım için.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Evde de sıkılıyordun.
Ha, sorma.
Farklı bir durum varsa siz yorumlarda belirtirsiniz. PX ile ilgili atladığımız bir yerler varsa, sizin de bildiğiniz şeyler varsa yorum olarak belirtirsiniz. Bunu motoru sakla zaten, yani saklanacak bir motor. Başta da söylediğim gibi zaten yani şasisinde hiç boya olmayan bir motor bu devirde 93 model zor bulursun. Hani kazasız bir motorum var.
Maalesef aynen. Evet.
Çok önemli mi değil mi bilemiyorum tabii. Göreceli bir kavram bu. Saklarsan senin için her zaman değerli bir motor olacağını düşünüyorum.
Aynen öyle. Böyle de saklamayı da düşünüyorum zaten.
Aynen. Arada söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlara?
PX gerçekten çok farklı bir motosiklet. Eğer vitesi motosiklet kullanan arkadaşlar varsa gerçekten bir fırsat bulduklarında bir PX kullanmalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten bambaşka bir şey.
Bu kadar mı?
Bu kadar. <laughs>
O zaman abi.
Bu kadar. Tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olursanız bizi de çok mutlu edersiniz.